Hazırladığı tesis ve enerji üretim projeleriyle anahtar teslim üretim tesisleri kuran PMR Proje ve PMR Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Batur Demir ekranlarınızda.
Değerli izleyiciler, Sektörün Öncüleri tüm hızıyla ve kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyor. Siz değerli izleyicilerimiz için birbirinden değerli uzman konuklarımızı ekran başında buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımızda PMR Proje İnşaat ve Enerji Firması'nın Yönetim Kurulu Başkanı Batur Demir bizlerle beraber. Efendim, programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Çok güzel bir enerjiniz var. Buraya da yansıyor.
Teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Öncelikle bu sektöre giriş hikayemiz nasıl başladı? Sizleri biraz tanıyabilir miyim?
Tabii. Çok da tesadüf olmadı diyelim. Üniversite yıllarımda da inşaat mühendisliği okurken konut sektöründen ziyade endüstriyel tesisler üzerine uzmanlaşmak hedefini belirlemiştim. Akabinde üniversite döneminden sonraki çalışma hayatıma endüstriyel bina tesis inşaatlarında temelden çatıya kadar olan kısımların bütün özelliklerinde uzmanlaşarak geçirdim dönemlerimi. Yaklaşık 10 küsur yıllık bir profesyonel geçmiş sonrasında 10 yıldır da kendi işlerimi yaparak bu konuma geldik.
Çok güzel. Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler neler? Yani ne tür faaliyetler veriyorsunuz?
Biz genel olarak mühendislik bilgi becerilerimizi kullanıp doğru ve dürüstlük çerçevesi içerisinde yatırımcılarımızı doğru yönlendirmek, uzun vadede minimum para çıkarak ceplerinden doğru uygulamalarla efektif verim elde etmelerini sağlamaya çalışıyoruz.
Yani baktığımızda her bütçeye uygun bir projeyi sağlıyorsunuz.
Aynen.
Yapmış olduğunuz işi de sadece işi yaptık bıraktık değil, bir danışmanlık hizmeti de sunmuş oluyorsunuz.
Tabii. Tabii çünkü bunlar hep yaşayan projeler. Bina halinde görüyoruz belki bitmişlerini ama öncesi en az 2-3 yıl sürüyor. Hazırlık aşamaları, projelendirmeleriyle beraber doğru malzeme seçimleri. Akabinde tamamlandıktan sonraki ilk 5 senelik süreç çok önem arz ediyor. Çünkü kağıt üzerinde yaptıklarımızın fiiliyata döküldükten sonra yaşadığı zamanki durumları, yatırımcıya sağladığı avantajlar en gözle görülebilir, en doğru durumlar.
Zaten baktığımızda her nevi endüstriyel yapı inşaat gerçekleştiriyorsunuz burada.
Evet.
Peki yapmış olduğunuz bir proje bazında bir iş geldi diyelim sizlere.
Hı hı.
Bunun üretim süreci ve yapılan süreçteki planlaması ne kadar sürüyor?
Projelerin ilk yatırım aşamasındaki durumları bize fiiliyata dökülmeden 2 sene civarı öncesinde geliyor. Bu 2 sene süreç içerisinde yatırımcıların gerek satın alma gerek teknik ekipmanlarıyla ve departmanlarındaki yöneticileriyle istişarelerimiz, soru cevaplarımızla birlikte Ruhsat aşamalarından sonrası da yaklaşık 2-3 sene sürüyor. Yani 2 sene öncesi, 2 sene sonrası diye değerlendirebiliriz. Somut aktivitelerin başlaması da öncesindeki 6 ay, sonrasındaki 1,5-2 senelik süreç göz önünde bulundurulabilir.
Zaten baktığımızda aslında işin tamamını sizler de devraldığınız için belli bir süreye imza atmış oluyorsunuz.
Evet.
Bu noktada da belki bir yıl başlamış olduğunuz proje yıllara devam olarak da bir müşteri potansiyeli oluşturacağı için referanslı ve güzel ilerliyor.
Tabii. Tabii. Evet. Evet. Zaten genel olarak müşteri potansiyellerimiz yani 15 ila 20 yıla yakındır. Gerek profesyonel dönemimizde gerek kendi iş sahipliği yaptığımız dönemimizde ki aynı müşteriler. Bir yatırıma hazırlanırken diğer yatırım muhakkak yapıyor veya bitiriyor oluyoruz. Birisi bitmeden öbürü başlıyor gibi süreçler devam ediyor.
Ama güzel bir süreç.
Tabii.
Peki siz gibi bu alanda birçok firma var ve sektör var.
Hı hı.
Neden sizleri tercih etmeliyiz? Yani sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir Batur Bey?
Biz kesinlikle para amaçlı ve para odaklı yürümüyoruz. En başında da bahsetmiştim konuşmamın. Mühendislik odaklı yürüyoruz. Bir de bahsetmiş olduğum potansiyel müşterilerimizin sanki kendi firma bünyelerinden biri gibi hizmet veriyoruz. 7/24 bize ulaşabiliyorlar. Beni de rahatlıkla 7/24 arayabiliyorlar. Kendi departman yöneticilerimi de 7/24 arayabiliyorlar. Çünkü endüstriyel tesisler konutlardan farklı olarak bayram, seyran, gece, gündüz dinlemiyor. Sürekli çalışıyor tesisler. Bununla beraber de yatırımcılarımız bizim kendi sosyal çevremizden de rahatlıkla faydalanabiliyorlar. Bize her türlü şeyi sorabiliyorlar. Kendi işimizin dışındaki işlemlerle ilgili de yine bir para amacı gütmeden, herhangi bir beklentimiz olmadan onları doğru yönlendirip doğru insanlarla buluşturabiliyoruz. Geriye dönük olarak bize teşekkür ediyorlar. Bizim için algı şu haline geliyor. PMR'nin yönlendirmiş olduğu firmaysa sıkıntı yaşatmaz. PMR'nin yaptığı imalatsa sorun olmaz. Olsa bile muhakkak bir çözümü vardır. Çözer, ilgilenir, bizi yarı yolda bırakmaz.
Zaten dürüstlüğün temelinde ilerlediğiniz için de belki de zaten bu kadar ileri görüşlü olmanız da belli ki belli düşünceleriniz de bu potansiyelde ilerliyor.
Bizim için önemli olan bu. Evet. Hı hı. Aynen öyle.
Ki zaten burada üretmiş olduğumuz her alanda bir endüstriyel yapı üretiyoruz dedik. Ve yapmış olduğumuz, ürettiğimiz alanda da zaten sadece kur yap git değil aslında işimiz burada.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasındaki süreçte de kişiyi takip ederek ve onların süreçlerinde onlara destek olarak ilerliyoruz.
Tabii. Tabii. Evet.
İleriye dönük hedefleriniz neler? Çünkü artık bu kadar bir PMR enerji oluşturmuşsunuz.
Evet.
Bunun bir marka adı kurulmuş ki insanlar bu güveni sizlerden alıyor.
Hı hı.
İleriki yatırımlar olarak ne yapmak istiyorsunuz?
Şimdi biz 10 sene önce bu yola çıkarken tabii endüstriyel tesislerin yapılandırmasına yönelik hareket ediyorduk. Ancak son 4-5 yıllık süreçte olay tamamen yenilenebilir enerjiye dönmeye başladı. Yenilenebilir enerji döneminde de tesislerin altyapılarının buna uyumlu ve duyarlı halde olması önem arz ediyor ki yatırımcılarımızın cebinden minimum parayla maksimum enerji dönüşümü sağlanabilsin. Dolayısıyla işverenlerimizden gelen talepler doğrultusunda PMR Enerji firmamızı kurduk ve enerji alanında önemli atılımlar ve yatırımlar yapmayı hedef edindik.
İlk 5 yıllık sürecimizde doğru partnerleri belirleyip anahtar teslim taahhütlerimizi yerine getirmeyi ve inşaat tarafında olduğu gibi doğru yönlendirmelerle, doğru danışmanlık hizmetlerimiz ve mühendislik hizmetlerimizle yatırımcılarımıza komple paket olarak bu sistemi çözmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki bir ülkenin önceliği olarak yenilenebilir enerji mi daha uygun yoksa enerji verimliliği mi?
Ben kendi mühendislik anlayışım çerçevesinde bu ikisini birbirinden çok fazla ayırmıyorum.
Hı hı.
Çünkü yenilenebilirlik tabii ki de çok önemli. Özellikle son dönemde meydana gelen enerji eksiklikleri ve enerji pahalılığıyla beraber yenilenebilir enerjiye dönüşüm var.
Hı hı.
Ama siz istediğiniz kadar yenilenebilir enerji altyapılarını, istasyonlarını kurun.
Hı hı.
Enerjiyi verimli kullanmazsanız zaten bunun da bir anlamı yoktur.
Doğru. Peki zaten burada bir ülkenin önceliği olarak aslında ikisini de birbirinden ayırt etmeden enerji verimliliğine ön veriyoruz.
Hı hı.
Çünkü burada bir tasarruf sağlamış oluyoruz.
Evet, aynen öyle.
Peki bizlere yapmış olacağınız bu enerjiyle alakalı projelerinizden çok ufak bahsedebilir misiniz?
Tabii biz şu anda Bolu'da Avrupa'nın en büyük kesimhanesini organize ediyoruz işverenlerimizle beraber.
Hı hı.
Diyarbakır'da yine ülkenin en büyük yem tesislerinden birinde faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Yakın zaman içerisinde beyaz eşya üreticilerinden, ülkenin seçkin firmalarından birisinin de Türkiye genelindeki bütün tesislerini enerji altyapılarının oluşturulabilmesi adına yeniledik ve yeni yatırımlarına başlıyoruz.
Hı hı.
5 yıllık süreçte zaten bunlar bizim oluşumumuzu dolduruyor. Bunun dışında pandemi öncesinde beklemeye almak zorunda kaldığımız yurt dışı işlerimiz vardı.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyetler'de ve İsrail'de bu çalışmalarımız olacaktı ki malzeme sevkiyatlarını yapabildik, mühendisliğimizi sunabildik ancak taahhütlerine gitme imkanımız olmamıştı.
Hı hı.
Onların tekrar hareketlenmesini ve buradaki hizmetlerimizi, paylaşımlarımızı orada da devam ettirmeyi hedef ediyoruz. Hem inşaat hem enerji sektöründe yine.
Ben eminim ki zaten bundan sonrası için bu ileriki hedeflerin hepsinin gerçekleşeceğine eminim.
Teşekkür ederim inşallah.
Sizlerin peki izleyicilerimize veya da bu noktada genç nesillere bu mesleği tercih etmelerinde ne öngörürdünüz?
Bence tecrübeyle beraber dürüstlük ve okullarımızı bitirirken bize vermiş oldukları işte mesleki yeminler son derece önem arz ediyor. Bu kadar karışık bir dünya düzeninde doğruluğumuzu, vizyonumuzu ve dürüstlüğümüzü elden bırakmazsak, mesleki tecrübelerimizle birleştirirsek işimiz, devamlılığımız ve işverenlerimizin sayısı gün be gün artacaktır. Bu şekilde söyleyebilirim.
Çok güzel. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizler PMR Enerji'deydik. Burada aslında her nevi endüstriyel alanda yapılan enerji tesislerinden bahsetmiş olduk. Sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.